Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle desenli yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Modelimiz gayet kolay ve gösterişli modellerden bir tanesi. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi modelimize şöyle güzelce ben altının zürafasını yaptım. Üstünü de yaparken sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan düğüm atarak şöyle ipimizi, yeşil ipimizi aldık. Şuradan hemen düğüm atarken şu şekilde şöyle zürafa yaptım. Şuradaki fazlalık ipi hemen kesiyorum. Şurayı geri dönüş yapıyorum. Şöyle tam netleştirelim görüntüyü. Buraya hemen bir tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte pırpır yapıyorum. Pırpırı içine batıyorum ve buraya tekli sinek kanadı yapıyorum. Şu şekilde. <clears throat> Biraz rahatsızdım arkadaşlar. Onun için yeni videolar çekemedim. Çünkü oturamıyordum. Belim rahatsızdı. Oturamadığım için yeni video çekemedim. Eskilerden hep ayarladım, geri yükledim. Böyle yeşilini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arasında hemen boş zürafamızı yapalım. <clears throat> 2 ve 3. Üçüncüden tekrar geri dönüyorum. Aynı bu işlemi tekrar burada da yapıyorum. Tekrar batıyorum. Şöyle.
Şu şekilde arkadaşlar yapraklarını yapıyorum. Şimdi tekrar boş zürafa yapalım arasında. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane boş zürafa yaptım arasında. 6. zürafamızı normal bir şekilde yapıyoruz. Şöyle şu şekilde. Tekrar buradan geri dönüyorum. Buradan şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte şöyle, ne büyük ne de küçük, orta bir şekilde. <clears throat> Tekrar içine batıyorum. <clears throat> Bir tane daha batıyorum. 3 düğümden oluşuyor. Şöyle şu şekilde sinek kanadımızı yaptık buraya. Tekrar yanına şöyle pırpır yaptım. İçine batıyorum. Buraya minik bir yuva oluşturuyorum. Şöyle ne büyük ne de küçük, orta bir şekilde bir yuva oluşturdum arkadaşlar buraya. Tekrar aşağıya batıyorum. Elimle ayarlayarak tekrar arasında 5 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zürafa yaptım tekrar. 6. zürafada Yine yandaki gibi tekli sinek kanatlarını yaparak arasına koyuyoruz modelimizi. 3 ve üçüncüden geri tekrar dönüyorum. Burasını tamamen göstermek için arkadaşlar bu arayı böyle ayarladım ben. Şimdi iki tane yaptık, tekrar tekrar bir tane gül kuruyoruz ve arasına iki tane yaparak böyle iki tane iki tane şurasında 5 tane zürafa bırakıyoruz. Gülü kuruyoruz, bu yaprağı yani kuruyoruz. Tekrar arasında 5 zürafa bırakıp böyle iki tane yaprağımızı yapıyoruz. Şimdi ben tekrar bu yaprağımızı yapayım, yanına da iki tane bundan yapayım. İki tane olsun gülümüz. Tekrar burada buluşalım. Arkadaşlar altının yeşilini yaptım, bitirdim böyle. Burada ipim bitti. Bittiği için kestim. Ben zaten fikir amaçlı sizlerle hani paylaşıyorum. Sizler ben video çekmek için böyle hani sizlere fikir olsun diye yaptım. Sizler modelinizi kurarken arasında böyle iki tane iki tane veyahut da eğer seyrek seviyorsanız, hani arası açık seviyorsanız 3 tane bu yapraktan koyabilirsiniz. Ben iki tane zürafa bırakıp üçüncü zürafaya battım. Eğer siz dilerseniz 4 tane zürafa yapıp 3 tane arada zürafa bırakıp ondan sonrasında yaprağı yapabilirsiniz. İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdi şöyle hemen ipimiz böyle bu şekilde. İpim normalde su yeşili ama videoda biraz mavi gibi çıkıyor ama tatlı bir rengi var. Şöyle şu şekilde İpim böyle olacak şekilde ayarladım. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içine geri batıyorum.
Şöyle tekli sinek kanadı yapıyorum. Tekrar batıyorum. Pırpır yapıyorum. Şöyle elimle ayarlayarak tekli sinek kanadı yapıyorum. Tekrar pırpırımı yaptım. İçine batıyorum. 5 tane tekli sinek kanadımız olacak. Dördüncü yaptım. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Dilerseniz eğer daha dolgun seviyorsanız 6 tane de yapabilirsiniz. Şöyle tırnağımla ayarlıyorum. Hepsi aynı eşit bir hale gelsin diye şu şekilde. Bakın zaten ütülü gibi duruyor. Dediğim gibi ipliğim su yeşili ama videoda mavi gibi çıkmış biraz. Şöyle şu şekilde bakın. Şimdi diğerini de yapacağım. Diğerini de sarı ile yapacağım arkadaşlar. O da tatlı güzel bir sarı, hardal sarısı. İçindeki yazmanın içindeki renge de uygun bir sarı. Böyle bu şekilde. Tabi videoda biraz parlak olduğu için, aydınlık olduğu için yani parlak çıkıyor biraz.
Şöyle ipiniz eğer kısa ise, hani kısa tutmak istiyorsanız şöyle hem ipiniz heder olmamış olur hem de böyle güzel bir sonuç elde edersiniz. Şimdi hemen yine aynı şekilde bunun da yuvaya telini kaçırmadan batıyorum şöyle şu şekilde. Bakın bir tane hemen göstereyim. Şöyle tekli sinek kanadı yaparak tekrar buraya da 5 tane dolduracağız arkadaşlar. Aynı bunun gibi kolay ve şık bir model arkadaşlar. Şimdi ben bunu da tamamlayayım. Sarıyı da yani tamamlayayım. Son halini hep beraber görelim. Arkadaşlar benim modelim bitti. Bakın birini mavi ile yaptım. Diğerini de sarı ile yaptım. Ben ütülemeye vaktim olmadı. Onun için ütüleyemedim ben. Siz ütülerseniz eminim daha güzel olacaktır. Modelimizin son hali böyle. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Şöyle elimin altına koyayım üstüne. Şöyle şu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok da teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.